Kasım Kadın Platformu olarak bugün Kadıköy'de bildirilerimizi dağıttık. Bildirilerimizi yasa dışı ilan etmeye çalıştılar fakat elden ele kadınlara ulaştırmak için elimizden geleni yaptık. Eğer ararsanız bildirilerimizi kapınızın altında, bardaklarınızın altında, cebinizde bulabilirsiniz.
Dün e, Avcılar Kadın Platformu'ndan arkadaşlarımız yirmi beş Kasım e, yirmi beş Kasım eylemine çağrı yaparken erkek devlet şiddetine karşı kadınları sokağa çağırırken gözaltına alındılar. Suçu ve suçluyu övme e, suçu isnat edildi kendilerine. Bunu asla kabul etmiyoruz. Çok iyi biliyoruz ki erkek devlet şiddetine hayır demek, kadın cinayetlerine hayır demek, trans cinayetlerine hayır demek, bunun için sokağa çıkmak suç değil. Yaşam hakkımız için, eşitliğimiz için sokağa çıkmak suç değil. Esas suçlu da biz değiliz. Kadın katillerine her gün beraat ettiren yargı, kadınları korumak yerine, katilleri engellemek yerine bizleri engellemeye çalışan kolluk güçleri ve onların başındakiler. Esas suçlunun kim olduğunu tüm kadınlar çok iyi biliyor. İşte bu yüzden özgürlüğümüz için susmayarak, hayatlarımızdan vazgeçmeyerek, erkek devlet şiddetine itaat etmeyerek bu yirmi beş Kasım'da da Taksim Tünel'deyiz.
Mücadelemiz engellenemez.
Mücadelemiz engellenemez. Mücadelemiz engellenemez.
Mücadelemiz engellenemez. Yaşasın kadın dayanışması.
Yaşasın!
Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın kadın dayanışması.
İlgili olarak Sancaktepe Kaymakamlığınca yasaklama kararı verilmiştir. Lütfen slogan atmadan sessiz bir şekilde dağılın. Aksi takdirde müdahale edilecektir.